Yolsuzluk ağının şifresini çözen şema, öyle bir çark hazırlamışlar ki. Başkan Erdoğan İ B B hakkında devam eden soruşturma hakkında heybedeki bütün turplar daha dökülmedi. Ortaya saçıldıkları zaman bunların bırakın milleti kendi yakınlarının dahi yüzlerine bakacak yüzleri kalmayacak dedi. Erdoğan İ B B'de çark ortaya çıktı, yamyamlığın kitabını yazmışlar dedi. İ B B iştiraki Kültür A Ş'den çıkan üç yüz doksan beş milyon T L'nin izini MASAK sürdü. Para akışındaki trafik baş döndürürken elli milyonluk arsa transferi İmamoğlu İnşaat'a uzandı. Tuhaf işlemlerle ilgili Ekrem İmamoğlu'nun savunması pes dedirtti. C H P'lerin suç duyuruları ve tanıklığı ile İstanbul'da C H P'li üç belediyeye yönelik başlatılan yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasının tüyler ürperten ayrıntıları kamuoyuna yansımaya devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştiraki Kültür A Ş'den çıkan paraların özel şirketlere aktarıldıktan sonra İmamoğlu ailesinin inşaat şirketine nasıl ulaştığı gün yüzüne çıkarıldı. İ B B İştiraki Kültür A Ş'den dört yılda üç yüz doksan beş milyonluk ihale alan Murat Kapki'nin ortaya koyduğu B V A reklamın Kültür A Ş'ye sadece yüz doksan üç nokta üç milyon ödeme yaptı. Bu paraları daha sonra İmamoğlu'nun kasası olduğu belirtilen Hüseyin Köksal ortaklığındaki Karsar reklam firmasına aktardı. Karsar reklamın elli milyon T L bedelle İmamoğlu İnşaat'tan arsa satın alarak parayı İmamoğlu'na aktardı ve o arsa üzerinde yükselen inşaat projesinin de İmamoğlu İnşaat'a verildiği belirlendi. MASAK'ın raporunda Kültür A Ş üzerinden yapılan yüksek meblağlı para transferleri ve Beylikdüzü ilçesindeki bin elli altı ada sekiz parselde bulunan arsanın satışına ilişkin incelemeler kapsamında alındı. MASAK'ın incelediği finansal kayıtlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kültür A Ş'den B V A reklam firmasına iki bin yirmi iki bin yirmi dört yılları arasında üç yüz doksan beş milyon dört yüz seksen dokuz bin iki yüz otuz yedi T L tutarında fatura düzenlediği ortaya koydu. Ancak Kültür A Ş hesaplarından B V A reklamın banka hesaplarına aktarılan toplam tutarın yüz doksan üç milyon üç yüz seksen bir bin yüz kırk sekiz nokta elli üç T L olduğu tespit edildi. Aradaki iki yüz iki milyon T L'lik farkın akıbetine dair herhangi bir kayıt bulunamadı. Rapora göre Kültür A Ş'den alınan milyonlarca lira Murat Kapki'nin yönettiği B V A Reklam ve Danışmanlık Hizmetleri A Ş üzerinden Karsar Reklamcılığa aktarıldı. Karsar Reklamcılık, Hüseyin Köksal'ın kişisel banka hesabına aktarılan elli milyon T L ile İmamoğlu İnşaat'a ait olan Beylikdüzü'ndeki arsayı satın aldı. Kısa süre içerisinde aynı arsa üzerinde İmamoğlu İnşaat tarafından İnmari Prime isimli inşaat projesinin hayata geçirildiği tespit edildi. MASAK raporunda sürecin nasıl işlediğine dair şu tespitlerde bulundu. B V A Reklam İstanbul Kültür A Ş'den üç yüz doksan beş milyon T L'lik fatura kesti ve bunun yüz doksan üç milyon T L'lik kısmı ödendi. B V A Reklam elli milyon T L Hüseyin Köksal'a aktardı. Hüseyin Köksal bu parayı Karsar Reklamcılık A Ş'ye yönlendirdi.
Karsa Reklamcılık A Ş bu parayı kullanarak İmamoğlu İnşaat'tan Beylikdüzü Gürpınar'daki bin elli altı ada sekiz parseli satın aldı. Satış sonrası İmamoğlu İnşaat aynı arsa üzerinde inşaat projesi yürüttü. MASAK raporuna göre Hüseyin Köksal'ın ortağı olduğu Karsar Reklamcılık ve Yayıncılık Anonim Şirketi'nin İmamoğlu İnşaat'a gönderdiği para transferleri şöyle: üç Haziran iki bin yirmi dört yirmi sekiz milyon T L, dört Haziran iki bin yirmi dört üç milyon T L, sekiz Temmuz iki bin yirmi dört üç milyon T L, yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört on milyon T L, üç Eylül iki bin yirmi dört altı milyon T L. Eski İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde verdiği ifadede para trafiğine dair hazırlanan şemanın tersten hazırlanması gerektiğine dikkat çekti. Birçok soruyu cevapsız bırakan İmamoğlu'nun para hareketliliğinden bilgisi olduğu anlaşılan cevabında şu ifadeleri kullandı. Soruya dayanak MASAK raporu tarafıma ibraz edilmediği için tüm ayrıntılarına sahip değilim. Ancak sorudaki çelişki dahi bu soruşturmada güdülen amacın gerçeğe ulaşmaktan çok karalamaya ve suç üretmeye yönelik olduğunu apaçık ortaya koymaktadır. Şöyle ki soruda Kültür A Ş tarafından B V A reklama para ödendiği ifade edilmektedir. Oysa ki sunulan hizmetin mahiyetinden de anlaşılacağı üzere bir para verilmesi söz konusu ise tam tersinin olabileceği açıktır. Bu çelişki dahi az önceki beyanlarımızı doğrulan niteliktedir. Konuya ilişkin K R T T V'de değerlendirme yapan siyaset bilimci İlyas Buzgan, MASAK raporunun sunduğu ilişki şeması üzerinden şu ifadeleri kullandı. İmamoğlu'nun kendisine birçok soru soruluyor. Bütün soruları peşinen reddediyor. Fakat burada MASAK çok çarpık bir grafik hazırlamış. Ters hazırlamış bunu. Kendisi buradaki hatayı fark ederek diyor ki, burada hazırlanan şema çok ters bir şema. Doğru söylüyor aslında. Burada çelişki var diyor. Dolayısıyla bu onun işi çok iyi bildiğini gösteriyor. Buzgan sürecin detaylarına da değinerek şunları belirtti. Hüseyin Köksal ve Murat Kapki, bu ikisi müteahhit. Murat Kapki Kültür A Ş'den üç yüz doksan beş milyonluk ihale alıyor. Süreç içinde Kültür A Ş buraya yüz otuz milyon T L hak ediş ödemesi yapıyor. Murat Kapki gelen paranın elli milyonu Hüseyin Köksal'a aktarıyor. Hüseyin Köksal elli milyonu kendi firmasına aktarıyor. Firması İmamoğlu İnşaat'a ait bir arsayı satın alıyor. elli milyonu gönderiyor hesaba. Karşılığında şirkete ait arsayı satın alıyor. Sonra İmamoğlu İnşaatı ile arsayı alan kişiler inşaat sözleşmesi yapıyor. Aman Allah'ım. Ben bir psikolojik çözümleme yapmaya çalıştım. Bir insan nasıl öyle bir şey yapabilir? Düşündüm, taşındım. Bunu narsizmle açıklayabilir miyiz? Evet, şimdi Erdoğan'ın İmamoğlu ve İ B B'deki yolsuzlukla ilgili konuşmasını dinliyoruz.
Demokrasimize yapılan saldırıların, milli iradeye yönelik ihanetlerin hesabı hukuk önünde ve meşru zeminde tek tek sorulmuştur.
Bundan sonra da Türkiye ekonomisine, milletin refah ve huzuruna yönelik her türlü sabotajın hesabı yargı önünde sorulacaktır. İhanete bulaşanlar, milletin kardeşliğine pusu kuranlar eninde sonunda adalete hesap vereceklerdir. Bakın bunun adı kör düşmanlık veya rövanşizm değil, milli iradenin refleksi, devlet olmanın gereği, ebed müddet ilkesinin şartıdır. Aziz kardeşlerim, elbette siyasetçi olarak herkes gibi insanların da değişeceğini kabul ediyor, örneklerini de bizzat görüyoruz. Ama aynı zamanda kuzu postuna bürünmüş sırtlanları, sureti haktan gözüken fitnecileri, kuşağındaki hançeri sırtımıza saplamak için yanımızda, yöremizde dolaşan riyakarları da çok ama çok iyi biliyoruz. Şu noktaya dikkatlerinizi özellikle çekiyorum. Biz meseleye Hoca Ahmet Yesevi'den, Yunus'tan, Mevlana'dan, Hacı Bektaş-ı Veli'den, Hacı Bayram-ı Veli'den ve daha nice gönül sultanlarından aldığımız ilhamla bakıyoruz. Bu kadim öğreti bize ülkemizdeki seksen beş milyonun tamamını, insanlık aleminin de ulaşabildiğimiz kadarını kucaklamakla mükellef olduğumuzu söylüyor. Hukuktaki masumiyet karinesi gibi siyasette de beyan karinesi esastır. AK Parti'nin kapısını çalıp selam veren herkesi içeriye buyur etmekle mükellefiz. Hatta sokak sokak, ev ev dolaşıp insanları bu çatının altına davet etmek en başta gelen vazifemizdir. Bize gelen insanlara da Allah'ın onlara soracağı soruları değil, ülkeyi yönetmekle sorumlu bir siyasi teşekkülün mensuplarının soracağı soruları yöneltmek mecburiyetindeyiz. Yani partimizi teşrif eden kişilere inancını, kökenini, meşrebini, günahını, sevabını değil, ihtiyacını, beklentisini, sıkıntısını sorup bunların çözümü için gayret göstermekle sorumluyuz.
Bu asli görevimizi asla ihmal etmeden, geçmişten bugüne yaşadıklarımızı da hafızamızdan silmeden geleceğe doğru en güçlü şekilde nasıl yürürüz? İşte bunun arayışında olacağız. AK Parti Meclis Grubu'nun üyeleri olarak sizlerden bu bakış açısını asla kaybetmemenizi istiyorum. Bunları her daim zihninizde ve kalbinizde canlı tutmanızı özellikle rica ediyorum. Günlük hadiselerin hercümerci içinde bizi biz yapan vasıflarımızı ihmal etmeyecek, kaçınılmaz bir gerçek olan konjöktürün gereğini yaparken asıl rotamızdan kesinlikle sapmayacağız. Bizim ülkemize kazandıracak daha çok eserlerimiz, projelerimiz, yatırımlarımız, daha çok hizmetlerimiz var. Bunları hayata geçirmek için önce Allah'a, sonra da milletimize ve milletimizin bize vereceği güçlü desteğe güveniyoruz. Sizlerden bu doğrultuda çok daha fazla gayret, çok daha yoğun çalışma bekliyorum. Değerli dava arkadaşlarım, uzunca bir süredir dile getirdiğimiz, bazılarını rahatsız etse de yaşanan gelişmelerin hakikatin ta kendisi olduğunu gösterdiği bir tespitimiz var. Türkiye'nin kaderiyle AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın, öyle ki İstanbul'un C H P'li belediyelerindeki yolsuzlukları dizi yapmaya kalksanız Brezilya dizilerinden daha fazla malzemeyle karşılaşırsınız. Üstelik bunlar henüz heybede duran büyük turplar ortaya dökülmeden C H P'nin bizzat içinden gelen belge ve bilgiler ışığında güvenlik güçlerinin ve yargının elde ettiği suçlar. Heybedeki büyük turplar ortaya saçıldığında bunların bırakın milleti, kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak.